Şeytan kapıyı nasıl çalar?
Nasıl çalar abi?
Dinden dön.
Hasretle yolu gözlenen bir Türk beyliği.
Hangisi?
Gelmeyen oğulları.
İnekler neden hep üzgündürler?
Neden?
Çünkü kocaları öküzdür.
Şişmanlar ölünce nereye gider?
Buraya gel. Nereye?
Obur dünya.
Bir çocuğun gelecekte uzun boylu olma ihtimaline verilen isim nedir? Olasılık.
Meyve sebzelerin tanrısı olan ilçemiz.
Hangisidir?
Manavgat.
Olaylara büyük tepki gösteren Amerika eyaleti.
Hangisi?
Ohio. Ailesinden büyük miras kalmış kişilerin giydiği çoraba ne denir? Ne? Aa, şimdiden Varis çorabı.
Ne denir?